Hiç biz sabah kahvaltı falan yapamıyoruz. Yani öyle bir şansımız yok. Bu bizim için çok iyi oluyor. Çorba da mükemmel yapmışlar. Onun sayesinde sabah sabah içimiz ısınıyor.
Çorbamız damak tadı güzel. Vatandaş için iyi, gayet iyi. Hem, hep pazarcılar için sabahleyin bol bir sıcak çorba içmek değerli bir şey. Talebelerin çok büyük duasını alıyor. Ben bu zaman zaman gidip yiyorum. Bakıyorum ben talebeler, işçisi, memuru, herkes geliyor. Bugün bir tost Aydın'da yirmi beş lira. Dört çeşit yemek on beş liraya vermek güzel bir şey. Bu Halköyük Belediyesi. Özlem Başkanımıza teşekkür ederim. Allah ömür versin.
Kahvaltı evden yapamıyoruz ki. Saat dört buçuk beşte kalkıyoruz evde. Nasıl kahvaltı yapalım? Sabah çorbayla kahvaltımızı yaptık. Yüzde yüz memnun kaldım.
Nerede yapıyoruz kahvaltıyı? Sabah bir kalkıyoruz. Eşim inekleri sayıyor. Ben bunları hazırlıyorum. Kesik, yoğurt, süt, ekmek yapıyorum. Rokamız var, bahçemiz var. Bahçeden olan şeyleri getiriyoruz işte. Emekli değilim, ev hanımıyım. Tabii sabahleyin annem dağıtıyorlar, daha ağır geçiyor millete. Üşüyor millet. Ondan sonra daha ağır geçecek. Alıp alamayanlar var. Ana kahvaltı, bir simit alamayanlar var. Evet.
Biz Özlem Çerçioğlu'nu çok seviyoruz. Yani samimiyetime söylüyorum, esnaf olarak çok seviyoruz. Ve bu yapmış olduğu hizmetten dolayı çok teşekkür ederiz.